Kendisi için yapılan heykel gözleri önünde yanlışlıkla devrildi. Fakat David Beckham öyle bir cümle kullandı ki herkes şok oldu.
You've probably done me a favour there.
Tarihler iki bin on dokuzu gösterdiğinde Los Angeles Galaxy taraftarı onun heykelini stadyumun önüne dikmeye karar verdi. David Beckham beş yıl formasını terlettiği kulübün bu teklifini tabii ki de geri çevirmedi. Resmi törenden günler önce Beckham için ön gösterim günü geldi çattı. Kameralar ve yetkililer sadece David Beckham'ın eseri gördüğünde ne tepki vereceğini merak ediyordu. Perde yavaşça aralandı ve heykelin bitmiş hali. Şu zamana kadar hiçbir fotoğrafta çirkin çıkmamış birine böyle bir heykel yapmak büyük yetenek. Gözleri şaşı, dişlek, kolları uzun ve poposu büyük. Eserin sahibine durumu izah ederken kibarlığından ödün vermeyen Beckham sinirlenip orayı terk etmeden önce bu heykelin stadın önüne gitmemesini istedi. Ortak noktada buluşulamayınca heykelin stüdyoya geri taşınması istendi. Ama beklenmedik şekilde kameralar açıkken heykel devrildi.
You've probably done me a favour there.
Fakat tüm bunlar tamamen komedyen James Corden'ın organize ettiği gizli kamera şakasıydı. Ekip gizlice heykelin çirkin bir versiyonunu yaptı. Beckham kibarlığıyla sınavı geçti. Gerçek heykelde günler sonra Los Angeles Galaxy Stadyumu'nun önüne dikildi. Önünde ilk fotoğraf çekilen tabii ki de David Beckham oldu.